Herkese merhaba, hepiniz Yemek Belgeseli kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte kremalı mantar soslu tavuk bonfile yapıyoruz. Sözü çok uzatmadan hemen yapım aşamasına geçiyorum. Tarif için iki adet göğüs eti kullandım. Her birini üç eşit parçaya dilimledim. Toplamda altı parça göğüs eti kullanacağım. Her birinin üzerine karabiber ve tuz ekliyorum. Elimle ovup iyice yediriyorum. Aynı işlemi göğüs etimin diğer yüzü için de uyguluyorum. Tekrardan tuz ve karabiber ekleyip elimle şöyle bir ovuyorum. Evet, şimdi tavamı ocağa aldım. Üzerine bir miktar sıvı yağ ekledim. Çok az da margarin ekliyorum arkadaşlar. Daha sonra göğüs etlerimi tek tek içerisine bırakıyorum. Siz bu aşamada tereyağı da kullanabilirsiniz. Yağımızdan şöyle göğüs etlerimizin üzerine gezdirelim arkadaşlar. Ara ara kontrol edelim. Pişenleri hemen çeviriyorum. Tavuklar pişerken ben de o sırada hemen mantarlarımı doğramaya geçiyorum. Yaklaşık on adet mantar kullandım. Mantarları bu şekilde doğruyorum. Tavuklar kızarmaya başlamış. iki üç dakika sonra tabağa alacağım. Tavuklar yeteri kadar kızardı. Hemen tabağa alıyorum. Aynı tavanın içerisine doğradığım mantarların tamamını ekliyorum. Üzerine bir çay kaşığı kadar tuz ekliyorum ve soteliyorum. Sotelenen mantarların üzerine bir paket krema ekleyip karıştırıyorum.
Daha sonra sosumun içerisine çok az karabiber ekliyorum. Karabiber gerçekten bu sosa çok yakışıyor. Böyle bir iki tur karıştırıyorum kremamı. Çok az kıvam alması için bir iki dakika kaynatacağım. Kremam kıvam aldı. Hemen tavuklarımı içerisine yerleştiriyorum. Sosumdan göğüs etlerime yediriyorum arkadaşlar. Lezzetin birbirine geçmesini sağlıyorum. Üzerine ince ince doğradığım maydanozu ekliyorum. Maydanoz sosa hem renk katacaktır hem de çok güzel bir aroma verecek. Kremalı mantar soslu tavuk bonfilem hazır. Hemen servis kısmına geçiyorum. Lokum gibi pişen tavuk göğsümüzü şahane bir sos ile birleştirdik arkadaşlar. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Artık dışarıdan yemeğe son vereceksiniz. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.